Evet arkadaşlar, şamanımız tüm engellemelere rağmen kendini kastı. Birazdan 105 level olacak. Bunu sizinle görmenizi istedim. Bize kastırmayacağız diye ahkam kesen arkadaşlar piyasada yoklar. Tabi bunun da bize yardıma gelen kırmızı bayraktan arkadaşlar da sağ olsun, Levent ve ekibine. Bizim haberimiz yoktu. Videoyu görüp dün akşam komple buraya çıkmışlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hangi loncanın ismi neydi?
Alayına gider.
Ha, <laughs> alayına gider loncasına da <laughs> alayına gider loncasına da buradan selam olsun.
Alayına gitti abi.
Allah hiçbirinden haberimiz yoktu. Bir baktık tüm ekip burada. Ne oluyoruz dedik. Abi size yardıma geldik. <laughs> Onları da çekecektim ama o sırada kayıtta olmadığım için çekemedim. Keşke gösterseydim size. Çok güzel bir şeydi.
Abi onları zaten çekme diyorsun iyi olmuş. Artı 18'e girerdi, YouTube kaldırırdı videonu.
<laughs>
Değil mi Ergun abi?
Yani.
Ama gerçekten gururlandım. Sevenimiz varmış. Evet. Şu anda 5000 aboneye de yaklaşıyoruz. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlerken biz 5000 oluruz.
Dandanakan kaçıncı serverdaydı?
Bilmiyorum ki.
Mez.
Hemen bir giriş yap bir oyuna.
Yapacağım şimdi.
Ne olduğunu kesmemiş. Hayır.
Şey, slot ağır geldi herhalde abi.
Ha, bunlarla
Yok, artısı bitmiş.
Başlıkların
Ha?
ikinci serverdaymış.
O zaman büyük ihtimalle birleşeceğiz. Dandanakan'ın ikinci server'ısa birleşeceğiz büyük ihtimalle. Ruh yongası. Onu ver sonra yasın.
Peki hala.
Gerçi 100 level kaskı yapmak lazım ona.
Tabii ya abi, bunlar boş artık ya. Şeyler çıktı. Vatandaşlar.
Şimdi ben keseyim. <laughs>
Ne oldu abi?
Otopottaki şey bitmiş diyor. Otaldaki pot bitmiş.
O pot basmanın da uğraşmıyor ya.
Tabii canım.
Sana pet yemeleri lazım olur ha. Pala vardı yerde. Palayla pala
Evet, sen al sen al, ben geçtim bu tarafa abi.
alamıyorum, üstüm dolu.
O zaman salla abi.
Evet, 120'lik.
99-30.
99.30 4-5 metin sonra ne kesiyor? Hadi kessene. Ha, pot doldurur şimdi. Evet, kasan Zor Bey de <laughs> hükümdarda kasıyor herhalde.
Level alan alan abi. Ben de mi kalsam, ne yapsam ya?
Ben de kasarım, ben de kasarım.
Vallahi hükümdara zehir bile veremiyor abi. Çok ezik kaldım ben ya. Gidince kasmaya mı başlayayım, ne yapayım? <laughs>
Neyse devam edelim, çekelim. Olmadık yerleri keseriz. Şimdi videoya bakalım, yorumlara bakalım neler var.
Kendilerine özür.
O iyi olmuşum burada. Güzel derece gelmiş. <clears throat> Ne okuyalım? Büyülü zırh okuyak bari. Aa 5500. Okumayayım, az daha biriksin.
<laughs> Abi sancakla oynuyorsun değil mi diye yazmış birisi. Altına da şey yazmış. Birisi yorum yazmış. Truvo'da oynuyor ve bize boss bırakmıyor. Serverimizden gitsin artık diye <laughs> yazmış. Nick'i de çok güzel. Hela vela elvela nokta. <laughs> Buradan selam olsun. <laughs> Biri de yazmış. 7/24 YouTube'da mısınız ya? Kaç aydır izliyorum, ilk yorum yapamadım. Yuh artık de ya. <laughs>
<laughs>
Allah'ım ya. Alemsiniz çocuklar ya. Evet.
İyi de benim bu ejderha taşım 2, 3, 6, 9 tane olmuş. Bir tane ejderha taşı verin lan bana.
Yok ya bana düşmüyor ya. Görev bitti benim.
Son görevde. Bakayım son görev mi? Evet, bir tane kalmış. Tek bir ejderha taşı lazım ve o kadar slot kestik deminden düşmeden.
Abi 112 yapak bırakak seni.
Kaç? Niye?
112.
Niye?
Hızır acil.
Ha. Yok, ben kasarsam 120'ye kadar giderim.
Biri de 110'da dursun. Cenderme. Cenderme miydi 110 neydi? Yok lan 156 cenderme ya.
Oraya ulaşamıyoruz abi.
Evet. Ona da 110 neydi?
110, 110 itfaiye.
Ha, itfaiye miydi?
İtfaiye.
İtfaiye o zaman Tolga abi 110 yapmak lazım abi.
99 70. Evet arkadaşlar, az kaldı. Nerede 120'lik var mı şuralarda bakalım. Yok, alamaz onda. Ramazan'da çarkasım yok. Etkinlik aman şey, Razador, Meley. Ondan sonra şey neydi? Nemere. Bir tane Nemere peti yapmak istiyorum ya. Onun zıplaması çok
Nemere. Ne yapacaksın abi Nemere'yi?
800 kilo var bende abi.
ya, onun şeyleri azdır.
Abi Nemere'yi ne yapacaksın ki?
Ya zıplaması çok hoşuma gidiyor ya. <laughs> Koşa koşa geliyor ya peşinden.
He, hoplaya zıplaya.
<laughs>
Evet, Razadör öyle değil. Onun gelişi gıcık ona göre.
Aa, Meleği çok süper.
Razadör yürüyor ya bildiğin. Seke seke geliyor.
Ha, şunun yürüyüşe bak. Koştura koştura geliyor lan. Zıplaya zıplaya geliyor da onun zıplaması daha hoş.
Daha güzel zıplıyor.
Şey yaparız. Full savunmalı savaşçı sura Lycan savun şey yaparız. 81. Hadi kaldı. Evet arkadaşlar, şimdi bu level, şamanımız level aldıktan sonra şeye gideceğiz. Muhammed de kasıyor, onunla 100 level olmasını seyredeceğiz. Ha, yeter la, yeter la, yeter. Bana niye vuruyor?
Bitmediniz ya.
Bırak onları kessin.
Yok onlara elleşmeyeyim zaten ya.
Taşın canı nasıl?
Taşla beraber patlayacak herhalde abi.
Oo!
Ya bu arkadaş bununla uğraşılmaz ya.
Lan havai fişeği <laughs> yazık o kadar.
Abi Arap yağı bol bulunca.
Ergin abi.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şamanımız 105 level oldu. Darısı sizlerin başına. Evet, şimdi Zambart'ın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Muhammed arkadaşımızın da XP'si 9981. Evet. Hadi onunla beraber.
100 mü oluyor abi o da?
Evet, gördüğünüz gibi o da 100 level olacak. Hadi gel. Ha, taş yok. <laughs> Evet, bana hep şikayet etmişsiniz. Abi pot basmıyorsun, pot basmıyorsun. Sırf size inat o topu av alacağım, pot koyacağım oraya.
Abi bayağı şey oldu bu iş.
<laughs>
Yine pot basmıştan olmayacaksın ki.
He?
Nasıl oluyor bu iş? Ben bu işten bir şey anlamadım.
Pot dolu olacak sürekli. Ben basmayacağım. Ya büyülü süreyle alışkın olunca pot, yani normal taş boss keserken hiç pot basma ihtiyacı duymuyorum.
Evet abi ben de izledim yani videolarını. Gerçekten pot basmıyorsun. Çok sinir bozucu bir şey.
<laughs> Yani
Abone oldum. Yeni bir video düşmüş ama daha izleyemedim.
o video biraz sıkıntılı video.
Neden?
Altında bayağı bir hakaretler falan olur.
Onları
Ya abi
direkt banla, yani kapat abi onları bence ya.
yani kedi uzanamadığı ciğere pis dermiş. Boş ver.
Aynen öyle yorum yapmışlar.
Vallahi biz istediğimizi aldık mı? Aldık. Peki onlar sopalandı mı? Sopalandı. Yani bu durumda zararlı çıkan biz değiliz. Bulaşan onlar, rezil olan yine onlar.
Evet. Evet, Muhammed arkadaşımız gidiyor taşa. Evet, takip ediyoruz. Levelini onu da izletelim. Bu da arkadaşlara kapak olsun.
Yani bizim uzun sürede kasma işimiz yok. Onlar ne yapacak onu merak ediyorum.
Kes.
Dört deşe yukarıda yatacağız artık.
<laughs> Artık bizim kasma işimiz de bitiyor. Evet, Muhammed Razador'a yüzü olsun, Razador'a girecek.
Ha, ben ne yaptım ya? B1'e geçtim.
Ay, arkadaş naz yapıyor, level aldırmıyor ya. <laughs> O zaman bize slot bile kestirmeyecek adamlara yolluyorum bunu demiş. <laughs>
Ne abi?
Videoda şey yapmış. Abi bize slot bile kestirmeyecek adamlara yolluyorum bu level diyor. Hediye etmiş.
Ne Muhammed mi?
<laughs>
Evet.
10 yarı 15.
HP'si var mı?
Abi
Beyaz altın zaten.
He.
abi TP'si var.
Ay. Abi böyle bazen basmıyor. Ölümsüz.
O 5 hasarda HP var Hasan abi.
Evet. İki.
Oha iki kat eşya düştü.
O güzelmiş ha.
Abi çok güzel. Nerede baksa 2 T.
Ne?
Eder.
Eder etmesine de bunu satıyor mu bu adam? Teklif aldın mı yazmış oraya?
Bakayım. Aa, dikkat etmedim. Yok, sadece göstermiş, yansıtmış.
Ben zannetmiyorum ki satacağını onu.
Abi çok güzel vermiş.
Evet.
Benim öyle bileziğim olsa satmam onu ben.
Evet. Hayırlı olsun Muhammed'e de. Dur, M'yi büyük yazalım. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz her daimde, her şeyde çarlarımızı kasarız.
Her şartta.
Her şartta, her durumda kasarız. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.